Son zamanlarda herkes farkında olacak ki Marvel'a ilgi gitgide azalıyor. Sebebi de bariz ortada. Endgame'den sonra çıkardıkları çoğu yapım adam akıllı başarılı olamadığı gibi bir de Endgame'e kadar asla yapmadıkları basit teknik hataları bile filmlerinde ve dizilerinde uygulamaya başladılar. Zaten sinematik evreni takip eden olayları biliyordur. O yüzden uzun uzun anlatmayacağım. Sadece durumu özetlemek istedim. Çünkü birazdan konuşacağım Deadpool üç mevzusu da bu konuya dahil. Evet, nihayet uzun bir bekleyişin ardından filmden bir fragman geldi. Bu fragman çok önemliydi. Çünkü ortaya atılan birçok iddiaya göre Deadpool üç M C U'nun kaderini değiştirecek seviyede önemli bir film ve iki bin yirmi dörtte çıkacak tek M C U filmi olacaktı. Yani doğal olarak Marvel'ın fragmana kesinlikle önem vermesi ve M C U'dan artık bıkmış bizleri de memnun edecek seviyede detay içerip hype'landırması gerekiyordu. Peki bu fragman bunları verebilmiş mi? Thumbnail'dan da görebileceğiniz üzere gayet güzel bir tanıtım fragmanı olduğunu düşünüyorum. Fakat dediğim gibi orada da biraz daha detay verebilirlermiş. Evet, easter egg'ler fena durmuyor. Ayrıca Disney Fox'u satın alınca en büyük korkularımdan biri Deadpool'un mizah kalitesini düşürecekleri yönündeydi. Neyse ki fragmanda mizahi yönü ilk iki film gibi kaliteli duruyor. Umarım film çıktığında da aynı şeyleri düşünürüm. Peki neler eksik? Birincisi, filmin adını Deadpool ve Wolverine yapıp Wolverine'den sadece sonda bir gölge göstermişler. Ve arkası görünüyor sadece. Yüzünü göremedik. Evet, bu bir teaser, o yüzden fazla dolu dolu olsun, neredeyse her şeyi göstersinler demiyorum. Fakat ben filmin isminden dolayı Logan'ı Deadpool kadar veya ona yakın sürede gözükmesini beklerdim açıkçası. Çünkü artık herkes biliyor, kendileri duyurdular. Wolverine'in filmde olacağını sanki büyük bir sürprizmiş gibi bir iki sahnede yüzünü bile göstermeden karakteri göstermeleri saçma olmuş bence. Bir diğer sorun da iki buçuk dakikalık fragmanda birkaç sahneyi zaten gösterilen set fotoğraflarından bildiğimiz için fragmanda göstermiş olmaları. Açıkçası bunu yapmalarını istemezdim. Onun yerine görmediğimiz ilginç sahnelerden bir şeyler koyabilirlermiş. Kostüm tasarımları ve C G I de biraz gözüme batmadı diyemem. Umarım film çıktığında en azından görsel efekti düzeltmiş olurlar. Söyleyebileceğim son sıkıntı da filmin villain hakkında neredeyse fragmanda hiçbir şey göremememiz. Niye göstermediler hiç bilmiyorum açıkçası. Ya çok büyük bir sürpriz olduğu için filme saklamak istiyorlar ya da filmde villain yok. Umarım ilk seçenektir. Evet, böyle bir teaser için fazla büyük şeyler beklediğimi ve bahsettiklerimi de ikinci fragmanda gösterme olasılıkları daha yüksek olduğundan yanlış eleştiri yaptığımı düşünebilirsiniz. Fakat bu film için ortalıkta hep M C U tarihini değiştirecek, görmediğimiz Doctor Strange iki filmi diye iddialar dolanıp duruyordu. Bu sözler için fazla yeterli bir teaser olamamış açıkçası. Doctor Strange ikinin ilk teaserını ben daha iyi bulmuştum. Tabii ki film çöktü fakat çıkardıkları iki fragmana da fazla kasmışlardı. Neyse, ikinci fragman belki daha hype'landırıcı ve detaylı olur diyerek fragman hakkındaki detaylı analize ve filmin olası senaryosu hakkında teorilerime geçebiliriz. Öncelikle fragmanın başlangıcında T V A'yı görüyoruz ve film M C U'da geçeceği için muhtemelen söylendiği gibi T V A bu konuda önemli bir parça olacak. Daha sonrasında Wade'i muhtemelen önceki filmde yaptıklarından dolayı alıyorlar ve Paradox adındaki bu karakterimiz Wade'e özel biri olduğunu söylüyor ve kahramanlar arasında kahraman olması için bir fırsat sunuyor. Bu sahneler bana acayip bir şekilde Loki dizisini hatırlattı. Loki de T V A ile bunlara çok benzer yollarla tanışıyordu. Umarım filmin konusunun ufacık bir kısmını bile Loki'nin senaryosundan almamışlardır. Çünkü bu sahneler gerçekten almışlar hissiyatı uyandırdı. Peki Paradox'un bahsettiği kahramanlar kim? Elbette Avengers. Paradox Wade'de eski M C U filmlerindeki sahnelerden birkaçını gösteriyor. Ayrıca arkadaşlar bence bu film M C U'ya Secret Wars'tan önce bir yarı reboot atacak gibi de görünüyor. Ve Deadpool da bu noktada muhtemelen kilit nokta olacak. Çünkü kendisinden küçük sinema evreninin sonsuza dek değişmek üzere ben Marvel'ın İsa'sıyım repliğini gördük.
Zaten M C U'nun kaderini değiştirecek dendiği için bu olasılığı bayağı yüksek. Kendi tahminimce Kevin Feige artık iyice karma karışık bir noktaya getirdiği M C U'yu bu filmle birlikte yarı rebootlayacak ve tam reboot'u da Secret Wars'ta göreceğiz. Bu sahnede de Logan'ın muhtemelen farklı bir varyantını görüyoruz. Zaten Wolverine'in de Deadpool'un da bir sürü varyantını göreceğimiz belli. Fragmanın son sahnesinde Secret Wars çizgi romanını ve kapak resminde Doktor Doom'u da gördük. Bence ya Easter egg ya da Secret Wars filminde baş düşmanın Doom olacağına bir işaret. Henüz kesin bir şey bulamadığım için oraya koyulmasındaki amacın bu söylediğim iki şeyden biri olduğunu düşünüyorum. Özetle daha fazla şey görmeyi beklediğimden biraz hayal kırıklığı yaşasam da gayet beğendiğim bir fragman olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Tabii ki fragmanla filme fazla heyecanlanırsak büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağımızı Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmi bize net bir şekilde gösterdi. O yüzden filmin nasıl olacağına dair henüz bir fikrim yok fakat uzaktan gayet güzel duruyor. Umarım Doctor Strange iki gibi hayal kırıklığı yaşatmaz. Peki siz fragmanı nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve videoda yanıldığımı düşündüğünüz taraflar varsa yazabilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Görüşmek üzere.